Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 4. ünitenin ilk konusu olan maddenin hal değişimi konusunu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Konuya başlamadan önce şu bilgileri bir hatırlatmak istiyorum sizlere. Isı ve sıcaklık kavramları farklı şeylerdir. Bunları hatırlatalım. Isı ve sıcaklığın nasıl farklı olduğunu birkaç örnekle hatırlatayım sizlere. Evet, ısı dediğimiz şey bir enerjidir değil mi? Isı enerjisi. Güneşten ısı enerjisi alıyoruz diyoruz mesela. Ama sıcaklık alıyoruz diyor muyuz? Hayır. İşte ısı ve sıcaklık farklı kavramlardır. Sıcaklık dediğimiz şey madde içerisindeki taneciklerin sahip olduğu enerjinin toplam değeri gibi düşünebilirsiniz. Isı ise bu maddeler arasında, bu tanecikler arasında alınıp verilen bir enerjidir. Isı dediğimiz şeyi mesela elinizi masaya koyduğunuzu düşünün. Elimi böyle masaya koydum. Kim soğuktur, kim sıcaktır? Masa soğuk oluyor değil mi? Genellikle şimdi kış aylarındayız. Elimiz nasıl? Sıcak oluyor. Daima bu ısı enerjisi sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Her zaman ısıyı sıcak olan madde soğuk olan maddeye verir. Ne zamana kadar? Dengeleninceye kadar. İşte bu ısı enerjidir. Biz sıcaklığımızı fazla olması nedeniyle soğuk cisimlere dokunduğumuzda soğuk hissediyoruz ama sıcaklığımızın fazla olması bu cisimden, yani elimizden masaya ısı geçişini sağlıyor. Bizim ısı enerjimiz azaldığı için sıcaklığımız ne olacaktır? Düşecektir. Isı enerjimizi kaybettiğimiz için ne oluyor? Sıcak yerine soğuk hissetmeye başlıyoruz. Ne zamana kadar? Bu iki madde dengeleninceye kadar. Örneğin bir tencere, ocakta ısıtılan bir tencere olsun. Ocak nasıl? Sıcak değil mi? Tencere nasıl da soğuk. Ne olacak? İlk önce ocaktan tencereye ısı geçecek. Aynı zamanda ocaktaki tencere ısındı, sıcak hale geldi. Artık çok ısınıyor değil mi? Bir süre sonra bak buradaki tutacağı tutarsam ne olur? Burası çok sıcak. Bizim elimiz soğuk. Bu durumda kim kime ısı verecektir? Sıcak olan madde soğuk olan maddeye ısı verecektir. İşte bu şekilde gerçekleşen ısınma sonucunda bu soğuk olan maddenin neyi artacak? Sıcaklığı artacak. Mesela hava 20 derece diyoruz. Havanın sıcaklığı 20 santigrat derece. Bak bu doğru bir ifade. Ama havanın ısısı 20 santigrat derece diyemeyiz. Bu yanlış bir ifadedir. O zaman başka nasıl bir örnek verebiliriz? Yaptığımız kardan adam dışarıdan ısı alarak eridi. Bak ısı alıyor, veriyor diyoruz. Burada da masa elimizden ısı aldı dedik. İşte burada da ocaktaki tencere ocaktan ısı alarak ısındı, sıcaklığı arttı diyoruz. Bu ifadeler işte önemli kavram farklılığı bakın. Isı ve sıcaklığı aynı kavram olarak düşünmememiz gerekiyor. Bu şekilde de bakın bir örnek vermiş bize. Diyor ki ocak var. Ocaktaki su ısıtılıyor. Termometrede gösterilen değer bizim neyi değil, suyun neyini gösterir? Sıcaklığını gösterir değil mi? Neden sıcaklığı artar peki suyun? Çünkü ocaktan ısı aldığı için. Ocaktan yayılan su suyu ısıtıyor. Isı Bakın ne oluyor? Aşağıdan başlayarak yukarıya doğru tanecikler arasında aktarılıyor bu ısı enerjisi. Buna da ısı diyoruz. Aktarılana, alınıp verilene ısı. Bu değerin artışını gösterdiği şeye de sıcaklık dedik. Gelelim şimdi hal değişimlerine. Hal değişimleri dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Maddedeki hal değişimleri, biz maddenin 3 halini biliyoruz. Katı, sıvı ve gaz halini daha önceki yıllarda da öğrenmiştiniz. Aslında bunlar arasındaki hal değişimlerini de öğrenmiştiniz. Bu yıl biraz daha işin içine girerek, biraz daha detaylanarak daha farklı öğreneceğiz. Maddelerin ısınması veya soğuması, bak sadece ısınarak hal değiştirmez, soğuyarak da hal değiştirir değil mi? Bir halden başka bir hale geçmesine biz hal değişimi adını veririz. Maddenin hal değişimi denir. Nedir bu hal değişimleri? Haydi birlikte hatırlayalım. İlk önce katı maddelerle bir başlayalım. Katıdan sıvıya geçerken ne olur? Dışarıya bir buz çıkardım. Buz elimin üstünde. Bir süre sonra erimeye başlıyor değil mi? Biz katının suya dönüşmesine, yani buzun suya dönüşmesine ne deriz? Erime deriz. Erime sırasında bak ne dedik? Elimize koyduğumuz buz eridi dedik. Peki elim mi sıcak, buz mu sıcaktı? Tabii ki elim sıcaktı. Buz soğuktu. Az önceki bölümde ben ne anlattım? Daima ısı enerjisi sıcak maddeden soğuk maddeye geçer. O zaman ne olacaktır burada? Elim sıcak olduğu için elimden buza ısı geçecek ve buz ısı aldığı için ne olacak? Eriyecek. Yani erime olayı sırasında ne görülüyormuş? Dışarıdan ısı alması gerçekleşiyor. Maddenin dışarıdan ısı alarak katı halden sıvı hale geçmesine biz erime adını veriyoruz. Peki elimizde su var. Bir miktar su. Ben bunu ocağa koydum, ısıtıyorum. Bak ısıtıyorum diyorum, adı üstünde. O zaman ocaktan bu madde ne yapar? Isı alır. Ve ısı alarak neye dönüşür? Gaza dönüşür. Su buharına dönüşür. Peki bu maddenin su buharına dönüşmesine adı üstünde buhar ne deriz? Buharlaşma deriz değil mi? Peki bu madde ocaktan ne yaptı? Isı aldı. O zaman dışarıdan ısı aldığını söylerim. Peki tersine dönelim. Hadi bakalım, gazdan sıvıya, sıvıdan gaza. Sıvıdan gaza gitmiştik. Şimdi gazdan sıvıya gidelim. Gazdan sıvıya nasıl gideriz? Hemen bir hatırlayalım. Nasıl olabilir? Gazdan sıvıya. Yağmur oluşumunu düşünün. Yağmur nasıl oluşur? Havadaki su buharı yoğunlaşıyor değil mi? Su buharı suya dönüşüyor ve yeryüzüne su damlacıkları şeklinde yağıyor. Peki neden suya dönüşür? Çünkü bu hava dışı yukarıdaki bu bulutlar, su buharı neyle karşılaşıyor? Soğuk bir ortamla, soğuk bir havayla karşılaşıyor. Dışarısı soğuk. Bu buhar sıcak. Ne olur? Tabii ki de buharımız dışarıya ısı vereceği için yoğunlaşır ve bu yoğunlaşması sonucunda suya dönüşür. Su damlacıklarına dönüşür. Yağmur olayı işte gazın sıvıya geçmesiyle oluşur. Biz buna ne deriz? Yoğuşma adını veririz. Peki yoğuşma sırasında ne oluyormuş bakın? Dışarıya gaz olan madde ısı veriyor. O zaman gazların ısı vererek Gazların ısı vererek yoğunlaşması sonucunda sıvı hale geçmesine biz yoğuşma adını veriyoruz. Geldik diğerine. Sıvı maddenin katı hale geçmesine. Annelerinizle babalarınızla belki dondurma hazırlamış olabilirsiniz. Özellikle bu pudingden hazırlanan dondurmaları hatırlayın. Gözünüzde canlandırın. Yoğurtlu meyveli sütler oluyor. Onlardan hazırladığınız dondurmalarda puding dediğimiz bu yoğurtlu meyveli sütler nasıldır? Sıvı kıvamda değil mi? Bunları buzluğa koyduğunuzda ne oluyor? Adı neydi o olayın? Donma. Donma gerçekleşiyor. Ve bu donma sonrasında ne oluyor? Buzdolabına koydunuz. Şuraya çizelim. Ben buzdolabına koyduğum bir pudingi düşüneyim. Bu puding sıcaktır. Dolap nasıldır? Soğuktur. O zaman ne olacak? Daima sıcak maddeden soğuk maddeye ısı veriyorduk. O zaman bu puding, bu meyveli yoğurt ısı vereceği için ne olacak? Soğumaya başlayacak. Soğumaya başlayacak ve donacak. O zaman donma sırasında ne oluyormuş? Dışarıya madde ısı verir deriz. Peki bütün hal değişimleri bunlarla sınırlı mıdır? Hayır değil. Bunlar bildiklerimiz aslında günlük hayatta da çok sık karşılaştığımız olaylar. Bir de katıdan direkt gaza geçen bir hal değişimi var. Bunu aslında çok fazla bilmiyoruz. Yeni yeni bu yıl öğreneceksiniz. Katı bir maddenin hiç sıvı olmadan direkt gaza geçmesi durumu. Bu naftalinde ve iyot gibi maddelerde görülebiliyor. Bunların erimeden direkt gaz hale geçmesi olayı gerçekleşiyor. Naftalin dediğimiz maddeler özellikle tuvaletlerde ve dolaplardaki elbiselerin arasında kullanılır. Neden kullanılır? İşte haşerelerden korumak, biraz daha kokuyu değiştirmek için, ortamdaki kokuyu değiştirmek için kullanılır. Bu maddeler, naftalin dediğimiz bu maddelerin katı halden ısı alarak hiç sıvı olmadan direkt gaz hale geçmesine biz değişik bir isim veriyoruz. Nedir bu ismin adı? Süblimleşme. Özellikle naftalin dediğimiz maddede görülüyor. Naftalinin süblimleşmesi adını veriyoruz. Bu maddenin bak katıydı adı üstünde, gaza geçecek. Katı bir madde buhara nasıl dönüşebilir? Tabii ki de ısı alarak. O zaman süblimleşme sırasında maddemiz ne yapar? Isı alır derim. Bir diğer olayımız hemen hatırlayalım. Bu sefer gazdan katıya geçsin. Bak gazdan direkt katıya geçsin. Bunu aslında siz günlük hayatta görmüşsünüzdür. Kırağı oluşumu dediğimiz bir olay. Sabahlar okula giderken belki bazılarınız dikkatini çekmiştir. Yaprakların üzerinde, arabaların üzerinde böyle buz kristalleri görüyorsunuzdur. Nedir bu olay işte? Kar yağmasa bile bu şekilde donma olayının gerçekleşmesi nasıl oluyor? Bu aslında bir donma olayı değil. Havadaki su buharı burada ısı vererek, bir anda çok soğuk bir yüzeyle karşılaştığı için çok fazla ısı vererek ne oluyor? Gaz halden direkt katı hale geçiyor. Biz bu olaya kırağılaşma adını veriyoruz.
Kırağılaşma sırasında madde bakın ne oluyor? Gazdan katıya, hatta buz dediğimiz taneciklere dönüşüyor değil mi? Buz taneciklerine dönüşüyor. Bu durumda kırağılaşma dediğimiz olayda ne oluyordur? Madde dışarıya ısı verir diyebiliriz. İşte bakın hal değişim şemamız bu şekildeydi. Erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, kırağılaşma ve süblimleşme. Bu olayların hangi maddeden hangi maddeye geçişinde ve bu olaylar sırasında ısı mı alınıyor, ısı mı veriliyor, bunları bilmemiz gerekiyor. Hadi şimdi bunları tek tek ele alalım, biraz daha örneklerini arttıralım. Evet, şimdi hal değişimlerini detaylandıralım, örneklerimizi arttıralım. Katı haldeki bir maddenin ısı nokta nokta sıvı hale geçmesi demiş. Hemen şu örnekten yola çıkalım. Bak ocakta bir tereyağı, bir miktar tereyağı kalıp şeklindeki yağ eritiliyor değil mi? Erime olayıdır burada. Nasıl gerçekleşir bu? Ocağımız sıcak. Tereyağımız nasıl? Soğuk. Ocak ısı veriyor. Kime ısı veriyor? Tereyağına. Tereyağı ısı alarak ne oluyor? Eriyor ve sıvı hale geçiyor. O zaman katı haldeki bir maddenin ısı alarak, bak alması gerekiyor değil mi sıvı hale geçmesi için? Katı haldeki bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine ben ne derim? Erime adını veririm. Burada olayımız erimedir ve erime olayında katı madde ısı alır. Hadi gelin şu kardan adamdan da bakalım. Artık güneş doğmuş, sıcak bir hava oluşmuş ama kardan adamımız soğuk. Bu durumda ne olacaktır? Kardan adam dışarıdan ısı almalı. Kardan adam dışarıdan ısı aldığında ne olur? Tabii ki de eriyerek artık suya dönüşür değil mi? O zaman erime olayı gerçekleşir. Bak erime olayında yine ne oldu? Soğuk madde ısı aldı. Yani katı olan madde dışarıdan ısı alarak erimeye başladı ve sıvıya dönüştü. Gelelim bir diğer örneğimize. Burada da sıvı haldeki bir maddenin donmasını göstereceğiz. Bildiğiniz gibi buz kalıplarına koyduğunuz buzlar ne olur? Şöyle buz kalıbı çizelim. Buraları sularla dolduruyorsunuz. Değil mi? Su var burada. Su, su, su. Şöyle sularımız var. Ben bunu dolaba koyduğumda dolap soğuk. Benim koyduğum sular nasıl? Sıcak. Sular sıcaksa kim kime ısı verecek? Tabii ki de dolap soğuk olduğu için sularımız dolaba ısı verecektir. Su dolaba ısı veriyorsa ne olur? Donma olayı gerçekleşir. O zaman deriz ki sıvı haldeki bir maddenin ısı vererek, bak katı hale geçmesi için, donma olayının gerçekleşmesi için ısı vermesi gerekiyor. Sıvı haldeki bir maddenin ısı vererek katı hale geçmesine biz donma olayı deriz. Burada farklı bir örnek daha vermiş. Bak 3 tane hal değişimi, pardon 2 tane hal değişimi gerçekleşecek burada. Şimdi kuyumcuya götürdük altınlarımızı bozdurmak için. Bu altınları ne yapıyorlar? Önce eritiyorlar.
Katı haldeki bir madde eritmek için ne yapmaları lazım? Isıtmaları lazım. Isıttıktan sonra altın sıvı hale geliyor bakın. Daha sonra bunları kalıplara koyuyorlar. Aynı bizim suları koyduğumuz gibi kalıplara koyuyorlar. Ve kalıplara koyduktan sonra bu kalıpları ne yapıyorlar? Soğutuyorlar. Soğutma sırasında bak dışarısı soğuk. Eritilen altınlar nedir? Tabii ki de çok sıcaktır. Çok kaynar sıcaktır hatta. O zaman bu sıcak madde soğuk maddeye ne vermesi lazım? Isı. İşte dışarıya ısı vererek neye dönüşüyor? Tekrardan katı halde altınlara, altın külçelerine dönüşüyor. Burada ne gerçekleşir? Donma. Donma olayı sırasında ne oldu bakın? Maddemiz altınlar, sıcak altınlar dışarıya ısı verdi. Donma sırasında sıvı haldeki madde ısı vererek katı hale geçer. Devam edelim hal değişimlerimize. Bakın burada da farklı örnekler var. Hemen bakıyorum ne çıkıyor buradan? Buhar çıkıyor. Bak buradan ne çıkıyor? Hemen buhar çıktığını görüyorum. Nasıl çıkar bu buhar? Çaydanın içerisinde su var ve burada da ocakta da ısı enerjisi veriliyor. Bu durumda ocak sıcak, su soğuk değil mi? Kim kime ısı verecek? Hadi söyleyin bakalım. Tabii ki de ocaktan suya ısı geçişi olacak. Yani maddemiz, su olan maddemiz ne oldu? Isı aldı. Ve ne çıktı dışarıya? Gaz çıktı değil mi? Sıvı haldeki bir maddenin ısı alarak, bak ısı aldığını söyledik aşağıda. Isı alarak gaz hale geçmesine ben ne derim? Buharlaşma. Buharlaşma sırasında madde ısı alıyor. Burada da bakın bir göl, su birikintisi vermişler. Şurada da güneş olduğunu düşünün. Güneşten aldığı ısıyla ne olur? Güneşten ısı alacak değil mi? Bu soğuktu, güneş sıcak. Isı enerjisi aldığı zaman ısınarak buharlaşmaya başlayacak. Bak burada ne oluyor? Buharlaşma. Buharlaşma sırasında madde, sıvı olan madde ne yaptı? Isı aldı ve gaza dönüştü. Bu olaya biz ne diyormuşuz? Buharlaşma. Ve buharlaşma sırasında maddeler ısı alırmış. Gelelim bir diğer örneğimize. Şimdi bak aynı çaydanlık örneğinde bir de tencere kapağı koymuşlar. Tencere kapağı koyduğunuz zaman bu tencere kapağı soğuk. Buradan dışarıya çıkan su buharı nedir? Sıcak. Sıcak su buharı soğuk bir maddeyle karşılaşınca ne olur? Tabii ki de sıcaktan soğuğa daima ısı geçişi olur. Ve bu buhar, siz de görmüşsünüzdür belki anneleriniz makarna yaparken özellikle bir kaldırıyorsunuz tencerenin kapağını, böyle kapaktan su damlacıkları dökülüyor değil mi? Burada ne gerçekleşiyordur? Buhar suya dönüşüyor. Yoğuşma olayı değil mi? Isı vererek. Bak buhar gaz haldeki madde dışarıya ısı veriyor. Buradaki olayın tam tersi aslında. Isı vererek suya dönüşüyor. Tekrar sıvı maddeye dönüşüyor. Bu olaya biz yoğuşma adını veririz. Aynı şey yağmur oluşumu için de geçerli. Yeryüzündeki sular buharlaştı, havaya karıştı ve havada su buharı var. Bu su buharı ne oluyor? Havada çok soğuk bir havayla karşılaştığı zaman buna ısı veriyor ve tekrar neye dönüşüyor? Gaz halden tekrar sıvı hale geçiyor. Ve yağmur damlacıkları şeklinde yeryüzüne iniyor. Biz bu olaya ne diyormuşuz? Yoğuşma adını veriyormuşuz. Ve bakın ne söyledik? Hep gaz maddenin ısı verdiğini. Burada da gaz madde bakın ısı verdi. O zaman gaz haldeki bir maddenin ısı vererek Sıvı hale geçmesine ben ne derim? Yoğuşma adını veririm. Geldik o son iki tane uzun okumuza geldik. Neydi onlar? Süblimleşme ve kırağılaşma değil mi? Onlardan bir bahsedelim. Naftalini söylemiştim sizlere. Katı haldeki naftalin genellikle haşerelerden korumak için, elbiselerimizi korumak için veyahut da işte tuvaletlerdeki kokuyu değiştirsin diye kullanılır. Bunlar ne oluyor? Katı halde dışarısı, bak bunlar soğuk diyebiliriz. Dışarıdan ısı alıyor. Sıcak olan dışarıdan ısı alarak ne hale geçiyor? Gaz hale geçiyor. Bunlar koku yaydığına göre nedir? Gaz hale geçmiştir. Katı haldeki bir maddenin ısı alarak, zaten ısı almadan gaz olmaz değil mi? Isı alarak sıvı hale geçmeden gaz hale geçmesine ben ne derim? Süblimleşme. Naftalinin süblimleşmesi bu duruma bir örnektir. Katı madde dışarıdan ısı aldı ve gaz hale geçti direkt sıvı olmadan. Bu örneği vermiştik. Yaprakların üzerinde oluşan buz kristalleri veyahut da camların üzerinde, araba camlarının üzerinde oluşan buzlar kar yağmadan oluşuyor değil mi bunlar? Hiç kar yağmamış olsa bile bunları sabah kalktığımızda görebiliyoruz. Bu nasıl oluyor işte? Yeryüzüne yakın su buharı çok soğuk bir yüzeyle karşılaştığı zaman, bak ne diyoruz? Su buharı. Bu yaprak çok soğuktu. Su buharı buna ısı vererek sonra neye dönüşüyor? Buradaki gördüğünüz küçük buz kristallerine dönüşüyor. Bak böyle gördüğünüz gibi. O zaman su buharı yani gaz haldeki bir madde ısı vererek dedik. Isı vererek sıvı hale geçmeden, hiç su oluşmadan neye geçti bakın? Direkt katı hale geçmesine biz kırağılaşma diyoruz. Bir diğer adı da kristallenmedir bunun. Onu da aklımızda tutalım. Evet, hal değişimlerini bitirdikten sonra küçük bir bölümümüz var. Bunu da halledelim ve konumuzu tamamlamış olacağız. Buharlaşma ve kaynama kavramları. Bakın bunlar farklı kavramlardır. Bunların farklarından biraz bahsedelim. Buharlaşma dediğimizde hal değişimi sırasında gördünüz aslında. Neydi buharlaşma? Sıvı bir maddenin ısı alarak gaz hale geçmesi. İşte ocağa koyduğumuz bir su buharlaşmaya başlar değil mi? Hemen buharlarının çıktığını görürsünüz. Ama şu hale gelmesi, bak fokurduyor değil mi? Kabarcıklar çıkmaya başlamış. Bu hale gelmesi için bir süre ne olması lazım? Isıtılması gerekiyor. Bir süre sonra bu hale gelir. Neden? Çünkü kaynama dediğimiz şey belirli bir sıcaklıkta gerçekleşiyor. Ama buharlaşma dediğimiz şey her sıcaklıkta gerçekleşebilir. Mesela yeryüzündeki su birikintilerini düşünün, gölleri düşünün. Bunlar güneşten aldığı ısı enerjisiyle hemen buharlaşıyor. Bunların kaynaması gerekiyor mu buharlaşabilmeleri için? Hayır, kaynamadan da buharlaşabiliyor. O zaman buharlaşma dediğimiz şey her sıcaklıkta gerçekleşirken, bak her sıcaklıkta olur. Ama kaynama dediğimiz şey su için mesela kaç derecedir? 100 derecede kaynar değil mi? O zaman ne derim? Belirli bir sıcaklıkta.
Başka maddeler için de farklı farklıdır. Maddenin ayırt edici özelliklerine geçtiğimizde bunları söyleyeceğiz. Kaynama sıcaklıkları maddeler için farklı farklı. Örneğin etil alkol 78 derecede kaynıyor. Su 100 derecede kaynıyor. Bunun gibi birçok farklı maddenin de kaynama noktası farklıdır. Ama belirli bir noktaya ulaşmadan kaynama gerçekleşmez. Örneğin kettle'ı düşünün. Kettle'a bir miktar su koydunuz. Su koyduğunuz anda ne oluyor? Bir süre buharlaşıyor, buharlaşıyor, buharlaşıyor. O fokurdamaya başladığı anda düğmesi atıyor değil mi? Düğmesinin attığı an işte nedir? Kaynama noktasıdır. Ama düğmesi çalıştırır çalışmaz atmıyor değil mi? Ama çalıştırır çalışmaz buhar çıktığını görebilirsiniz. Düğmesinin atması için belirli bir sıcaklığa ulaşması, o da kaynama sıcaklığına ulaşması gerekir. Yani buharlaşma her sıcaklıkta olurken kaynama belirli bir sıcaklıkta olduğunu söyledik. Peki buharlaşma için ne deriz? Bak, sıvının üst yüzeyinden gerçekleşir. Yüzeyden buharlaşma olur. Ama kaynama böyle değildir. Bunu şeffaf bir kap içerisinde, cam bir kap içerisinde düşünün. Ne görürsünüz? Aşağıdan, yukarıdan, her yerden kabarcıklar çıktığını görürsünüz. O zaman sıvının yüzeyinde buharlaşma olduğunu söyleyebiliriz. Ama kaynama için ne deriz? Sıvının her yerinde. Sıvının her yerinde gerçekleşir kaynama dediğimiz olay. Buharlaşma ise sıvının üst yüzeyinde gerçekleşir. Buharlaşma sırasında sıvının sıcaklığı tabii ki de ne olacaktır? Artacaktır. Isınıyor değil mi? Isı aldıkça artıyor. O zaman sıcaklığının artacağını söyleriz. Ama kaynamada böyle değil. Neden? Çünkü 100 dereceye gelmiş bir suyu düşünün. Bir miktar su ısıttın, ısıttın, ısıttın 100 dereceye ulaştı. 100 dereceden sonra artık su olmaz. Neye dönüşür? Gaza dönüşecek. 101 derecede gaz olur çünkü. O zaman ne derim? Bu madde gaz oluncaya kadar sıcaklığı sabit kalır. Çünkü bak ısıtıyorum. Isıtmama rağmen 100 derecenin üstüne çıkmaz. Neden? Çünkü 100 derecenin üstüne gaz hale geçiyor. Bu durumda ne dersin? Kaynama sırasında bu sıvı tamamı gaz hale geçinceye kadar hep aynı sıcaklıkta kalır. 100 derece ise mesela sıcaklığı, kaynama sıcaklığı 100 derecenin üstüne çıkmaz. Sıvının sıcaklığı kaynama sırasında sabit kalır. Evet, böylece konumuzu bitirmiş olduk. Bu biraz kafa karıştırıcı bir bölüm. Bunu mutlaka tekrar tekrar bir daha çalışın. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.